Hop. Beyler yanlış görmediniz. Altımdaki araba acayip gidiyor. Yazılımını şimdi tamamladık. Vectra C iki bin altı model Z yirmi net motor, iki sıfır turbo Saab'dan alınan motor bu. Opel'in Saab'dan aldığı motor. Araba üç yüz binde, e, ona rağmen mükemmel bir gelişme kaydetti yazılımla. E, şu an yerinde duramıyor. Böyle bir gidiş yok. Yani bu kilometrede, bu model yılında böyle bir gidiş yok. Biraz trafik var. Büyük yola çıkacağım şimdi. Sakin sakin yol ayrımını bekliyorum.
G P S is connected.
Araba Teknosa gibi her yerinde kameralar, ekranlar falan var. O yüzden ıvır zıvır sesler geliyor. <laughs> Hata kodu falan zannetmeyin yani. Yani resmen bir bilgisayar oyununa dönüştü araba. altıncı vitese geçtiğimde iki yüz otuz da hız. Yani bilmiyorum altının sonunda kaç olur. Huh. Ölmeden dükkana dönersek inşallah bu videoyu upload ederim.
Bir de şu ilerideki düzlükte bir sıfır yüz deneyelim diyeceğim. Sarmaktan gidemiyor araba. O yüzden en iyisi denemeyeyim boş yere. Çünkü hakikaten tamamen patinajdan ibaret sıfır yüz. Benim Jennifer'a benzedi biraz bu konuda. on sekiz jant var üzerinde ama yine de yetmiyor. Yapacak bir şey yok. Güç fazla, önden çekişli. Aslında bu konuda bir fikrimi beyan edeyim hazır yeri gelmişken. Yani yüz elli beygirden sonra arabaların önden çekişli olması bir hayli dezavantaj. Aslında bu da arkadan çekişli olsa çok daha iyi giderdi. Geç geç hadi. Döneceğim ben buradan. Görüşürüz ya. Ho ho ho. Bu versiyon normalde Saab'dan yüz yetmiş beş beygir olarak alınan versiyon. Ee, biz şu anda iki yüz on beygir civarı bir yerde olduğunu düşünüyoruz. Dyno'ya çıkarmak lazım. Düzgün bir dyno olsa ama düzgün dyno yok zaten. Görüşürüz. Şu ara hızlanmalar falan hakikaten acayip. Bu arada araba Vectra C G T S, yani hatchback modeli aslında, spor modeli. Biraz da alt devirleri deneyelim. Bakalım alt devirler nasıl? Hiç umurunda değil. Alt devir, üst devir. Hacim farkı işte. Şimdi basınç göstergesi burada. Turbo lag'ın olmamasını seyrediyoruz. Laps doldu. Bu kadar. Tam bir pist arabası haline geldi ya.
Şey şimdi müşterinin arabasını zorluyorsun falan diyeceğinler olacak. Hadi ya. Nasıl test edeceğiz yazılımı? Park halinde mi? İkinci vites komple yok. Dayı ne yapıyorsun dayıcım? Ne yapıyorsun? Oo altı kırk beş severim. Oo bir tane daha altı kırk beş ne oluyor lan? Pardon. Bir tane altı kırk beş verip iki tane üç yirmi alabiliyor muyuz? B M W'den bu konuda bir açıklama istiyorum. Sonuçta yarı yarıya. Ay pardon, ikinci viteste unutmuşum. Bir otuz liralık benzin yedim yalnız. Serhat abi kusura bakmasın adaşım. Yapacak bir şey yok. Oo, oo, oo. Yavaş yavaş yavaş. Sakin ol. Ya hala bir veci değil ya. Veci burada işte. Hani benimki bunu geçer ya. Yani menzil olarak geçer. Bunun yakıtı biter. İleride bir yerde. Benimki gelir. Hani birkaç saat sonra geçer bunu. Ama gider yani. İyi saçmaladık. Haydi görüşürüz.